Selamlar, saygılar. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte oyuna gelen çorak topraklarda savaş mücadelesi var. Bunun üç yıldız alımını göstereceğim. Dünya Şampiyonası finallerinde Reported Gaming'den Philip'in kullanmış olduğu düzeni mücadele yapmışlar. Hızlı bir şekilde buyurun üçleyelim. Arkadaşlar alt taraftan alev fırlatıcı gönderimiyle başlıyorsunuz. Çoklu okçu kulesi vurmasın. Dikkat ediniz. Sağ taraftan koruyucunuzu kara yapıp gönderiyorsunuz. beş tane de şifacı gönderiyorsunuz. Burada iki tane görünmezlik kullanıp direkt X yerin üstüne alev topunu attıktan sonra iki adet deprem yapıştırınız. Buradan koruyucu alt taraftan yürüyüp ateş atarı alacaktır. Üst taraftaki okçu kulesine bir tane balon, bir tane roket balon atıyorsunuz. Üst tarafa geliyorsunuz. Burada çok fazla kırmızı bomba var. Buraya kalan balonlarınızı atın. Üstüne de dört beş tane roket balon gönderin. Elinizde dört tane roket balon kalsa yeterli. Oradaki Tesla'ları temizlesin. Biz bir tane temizleyemedik. Bir tane kaldı. Havana şampiyonu atıp havanı indirdikten sonra roket balon devreye giriyor. Depremde atıyorsunuz. Sonra buradaki şampiyonla rakip kraliçeyi temizledikten sonra monolite salça oluyorsunuz. Hemen bir tane görünmezliğinizi burada şampiyona kullanın arkadaşlar. Görünmezliği attıktan sonra monoliti temizliyorsunuz. Sonra koşu yoluna bir görünmezlik daha atıyorsunuz. Şampiyonu ölüme terk ediyorsunuz. Alt taraftan gördüğünüz üzere koruyucumuz ilerleyişe devam ediyor. Üst taraftan şampiyonumuz klan kalesini çıkartmayı başarıyor. Şimdi koruyucuya odaklanabiliriz arkadaşlar. Buradan klan kalesinden çıkan fırına bir zehir atıyorsunuz ve üstünüze gelen buz golemlere de bir tane zehir atıyorsunuz. Hem buz golemleri hem de fırınları buradan koruyucu yürüyüşüyle temizleyeceğiz. Bu alanda birazcık bekliyorsunuz arkadaşlar. Koruyucunun temizliği yapılırken üst taraftan ılık ılık birazcık minyon bırakınız. Bir tane Tesla'yı indiremediğim için roket balon atıyorum. Şimdi koruyucu burada klan kalesini artık temizledi diyebiliriz arkadaşlar. Hemen koruyucuyu aldım. Sol taraftan buradaki büyücü kulesi ve ordu kampının oraya doğru gönderdim. Alt taraftan alev fırlatıcımız patladı. Oradan süper minyonlar çıkıyor derken üst tarafa geliyorum. Hemen bir buz golem. Barbar kral ve kraliçe attıktan sonra elinizdeki roket balonlarını hava savunmasına atın. Daha sonrasında buradan golemle buz golemi de atıyorsunuz. Ordu önden tanklıyor. Kahramanlar da ilerleyişe devam ediyor. Koruyucunuz arka taraftan hala yürüyor arkadaşlar. Barbar Kral'la birlikte kraliçeniz ilerleyişini sürdürürken bu etapta bir tane dondurmanızı kullanabilirsiniz. Daha sonrasında ateş atarda temizlenince kralla kraliçe iyice rahatlıyor ve kralla kraliçe biraz daha ilerledikten sonra kralın özelliğini basacağız. Beklemedeyiz arkadaşlar. Duvarı açmamız lazım çünkü özelliği bastık. Artık koruyucumuz var, kralımız var ve kraliçemiz var ve yavaş yavaş birleşiyorlar. Burada bir tane daha dondurmanızı ezici havan ve minyon prense kullanabilirsiniz. Belediye binasıyla seken topa da kullanabilirsiniz. Elimizde bir tane dondurmamız kaldı. Kraliçemizin de özelliği var. Temizlik askerlerimizden de var. Kraliçemizin özelliğini bastık ve buradan artık üç yıldız gelmemesi için hiçbir sebep yok. Ben dört beş tane deneme yaptım arkadaşlar. Ondan sonra üç yıldıza ulaştım. Ödülleri alın derim. Güzel bir üç yıldız. Dünya Şampiyonası finallerinde de farklı bir taktikle üçlemişler ama bana böyle daha kolay geldi. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.